Sen ya ne biçim konuşuyorsun? Ne hayali? Ben kocamı istiyorum. Ben öyle mi dedim sana? Sen benim anlattıklarımdan bunu mu anladın ya? Ben mi çağırdım onları sanki? Kendileri geldiler. Halimi gördüler, bana acıdılar da öyle geldiler.
Kırmızı Oda dizisi muazzam bir son bölümle yine bizleri ekran karşısına kitlemeye başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Arkadaşlar yeni bölümde evinden çıkamayan Selvi, doktor hanımın telkin ve gayretleri sonunda yıllar sonra evinden dışarıya adımını attı ve sokaklarda başarıyla gezdi arkadaşlar. Boncuk cephesinde ise travmatik geçmişi bu bölümde iyice gözler önüne seriliyor. Boncuk geçmişinden başka sırları doktor hanıma da anlatıyor. Doktor Deniz ile Piraye arasındaki samimiyet artık başka bir seviyeye geliyor arkadaşlar bu bölümde. Ve bildiğiniz gibi önceki bölümde Boncuk anne ve babasıyla yaşadığı travmatik geçmişinin ardından eşi Sadık'la Hollanda'da geçirdiği günlerin psikolojisinde yarattığı yıkımı ve ermişleri nasıl ortaya çıkardığını doktor hanıma anlatmıştı. Hediye bunca yıl annesi Neriman için yaşadıktan sonra yeni özgür hayatını nasıl uyum sağlayacağını bilemeyince Doktor Piraye duruma el atmıştı arkadaşlar. Selvi oğlunu kaybetmenin acısıyla perişan haldeyken ziyaretine gelip yaralarını saran beklenmedik misafirleri doktor hanımla paylaştı arkadaşlar. Doktor Deniz ve Doktor Piraye arasındaki samimiyet ise arkadaşlar dediğimiz gibi.